Arkadaşlar, ben Panda bugün arkadaşlar ben Batman modu oynuyoruz. Granny'de. Bakalım nasıl bir mod olmuş. Arkadaşlar A C'de oynuyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Mod güzel bir yapılmış, bakalım. Arkadaşlar bizi telifi yemeyiz inşallah. Bakalım nasıl bir mod olmuş. Ben niye her bölümde iki kere tekrar diyor. Bakalım mod yükleniyor şu an. Böyle size daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olun. Arkadaşlar sizi çok çok sevinirim. Arkadaşlar abonemiz artmıyor. Modu da yapıyor sıkıcı. Evet, açıldı. Day one. Evet, etraf Batman. Yaşasın ırkımız, çiğnemeden ırkımız. Çiğnemeden ırkımız, çiğnemeden ırkımız. Başladık. Uf, mod da çok güzel olmuş. Geliyor buraya, geliyor diyor. Şuraya açsam iş bitecek de bir dakika. Bir dakika. Ya oğlum. Ya oğlum öldür beni gel. Çıkın ya, Allah Allah. Aç şurayı. Hop. Aha tüfek. Haydi boşver. Ya abi görmedim, çok siyah. Abi vallahi görmedim. Abi simsiyah Granny. Abi. Forum modu yapıcısı arkadaşlar bu adam. Kapı gitti. Yapamadı. Evet, orada kaldık ve mutlu son. Geldi. Granny, Granny, Granny dolapta. Simsiyah Granny yapmışlar lan. Bunları göremezsin.
Ver bir kere gözüm. Pardon arkadaşlar, hapşurdum. Bir hapşurduk da. Şimdi. Şunu devir. Ya abi gitsene oğlum. İşte ileride büyük bir şey de çek. Geliyor mu? Hadi. Hadi be Granny. Basarsa. Evet arkadaşlar, Granny beklenmektedir. Eee. Daha geldi. İşte Batman. Tipe bak. Batman. Şimdi sana. Hadi git bakayım aşağı. Aferin haydi. Sen şöyle takıl. Ya gireyim ha. Orada. Aha be bakayım. Şimdi ananı laciverte boyadım. Hadi bakayım. Gel. Peki. Gelecek hayırlısıysa. Gel. Hazır mısın? Tam kafadan. Aa, Granny öldü. Granny iki dakika boyunca diyeceğim arkadaşlar. Çok iyi lan. Granny bir daha gelsin belki karşılıyorsa. İşte geliyor özel harekat. Şurada devir. Hoppa. Ya oynama. Ya da şu an silah elinde kalsa her yeri bir açalım. Silah gitti. Kurşun yok. Yok, kurşun almam gerek. Granny vuruldu. Evet arkadaşlar, Granny şu an yiyecek iki dakika boyunca. Burada bir tane kurşun al. Granny kurşunlarla G G alıyor. Evet arkadaşlar. <coughs> Evet bak. <coughs> Ölüyorum la. Evet, evet, şöyle. Aa, şu anahtarlar Master Key. Her yerde demir. Diğer yarım saniye sonra. Her yerde bir katliam olsun. Her yerde de bir şey çıkıyor ha.
Buranın acı bir proje resim. Gel. Kaşınıyorsan gel. Otururuz. Hadi çıkalım. Oha, şaka. Bir tane daha bulsam şaka da hazır. Granny buraya çağırdım. Bir şey deneyeceğim de çok saçma olacak. Seni böyle. Geliyor. Gel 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 gel. Gel böyle üstüme. Gel üstüme. Gel üstüme. Al bakayım. Olmadı. Granny ne güzel kafasını şuraya bir doğrayacaktım ya. Granny gel. Granny kalk ayağa. Şuraya gitmiş. Granny kalk ayağa. Granny kalk ayağa. Peki ne olmadı ya. Şunu kabul olur mu? Sinirli. Tam içeride takılacağız. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Ey, olmadı. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Burada tornavida var. Şurada mıydı? Neredeydi? Her yerde de bir şey kayboluyor. Ben o Granny'yi... Hadi bunlar oynayalım. Top. Evet evet. Anahtar lazım. Hadi yukarı bir adım. Hoppa gitti. Şöyle aç. Şimdi icat şöyle yapılmış. Tahtalardan bölünmüş. Tahtalardan açılmış. Öyle alakası var. Sonra tabii deneyeceğim, olmazsa videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bak burayı şöyle yapacağız. Bak şöyle onu kesebilir miyim? Aslında tek tutması var. Kafanı aha şöyle yatırıyorlar. Pardon eli.
Aa geliyor. Canlandı. Gel buraya bak. Adam gibi bayıl. Yoksa seni sülaleni döverim. Bak gel. Bak şöyle devireceğim bak. Şöyle. Çünkü zil sesi geldi. Geldi. Gel gel gel. Hoppa. Devir şuraya. Vallahi oldu. Biraz daha. Tam sığmadı ama neyse. Yapıyoruz. Tüh, kesin bir yalan. Abi tam böyle de kalınmaz ya. Şuraya bir geçer misin? Hadi öl. Bak kafasının içine geçiyor. Bak. Biraz daha düş. Kafası kesilmiyor adamın. Arkadaşlar bu video bu, bu kadar denemiş olduk. Ve deneme başarılı değil. Ölmedi. Ve bu mod da güzeldi. Böyle seri gelmesi istiyorsun. Kanala abone olmayı cidden çok seviyorum. Açıklama koyarım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.